Müge Anlı halk oyunu oynadı, herkesi şaşırttı. Müge Anlı'yı daha önce hiç böyle izlemediniz. Birçok sosyal sorumluluk projesiyle de adından sıkça söz ettiren, hafta içi her gün seyirciyi ekran başına kilitleyen ve reyting rekorları kıran Müge Anlı ve ekibi, titizlikle üzerinde çalıştığı dosyalarla olayları aydınlatmaya devam ediyor. Müge Anlı bu defa sevenlerinin karşısına halk oyunları gösterisiyle çıktı. İşte o anlar.